Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca hastayken ne yapıyorum, işte nerelere gidebiliyorum falan onu çekeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır video atmıyorum. Yani video atmıyoruz. Çünkü ben hastaydım zaten. Kardeşim niye atmıyor fikrim yok. 3 gündür konuşmadık. Çünkü telefonumun şarjı çok olmuyor. Neyse, konunun dışına sapmayalım. Şimdi ben arkadaşlar tatildeyken karnım falan ağrımaya başladı. Midem bulandı. Ben de yani soğuk algınlık öyle miydi? Adını tam bilmiyorum işte. Soğuk algınlık bilmiyorum de hatırlamıyorum. Soğuk grip olmuşumdur diye düşündüm. Ama geldiğimizden beri 6 gündür geçmiyor. Bir gün boyunca kapanma videosunu attık. Geri video atamadım. Hastaydım. İşte bilmiyorum. Midem bulanıyor ve karnım ağrıyor çok hem de. Midem çok bulanıyor da karnım çok ağrımıyor. Başım da ağrıyor. Bilmiyorum ya. Uçaktan mı git gel falan. Neyse. Ben de yeni uyandım, saat 16.36. Yani yeni uyandım değil de şöyle söyleyeyim. Sabah uyandım. İşte kahvaltı yaptım falan. Markete gittim. Çorba falan yaparım diye düşündüm. Markete gittim. Geldim, geri uyudum. Yeni uyandım işte. 2 saattir uyuyorum o zaman. Neyse. Şimdi üstümü falan giyeceğim. Çorba yapalım. Daha valizlerini hiçbirini yerleştirmedim. Hepsi böyle duruyor geldiğimden beri. Bunu mu giysem? Niye bunu giysem? Bunu giyeceğim. Bu kalsın üstümde. Valizler de geldim koydum, böyle hala duruyor. Hiçbirini yerleştirmedim. Bir telefonumu bir de Stanley'i çıkardım. Kedi nerede ya? Neyse. Bir aynadan kendime bakacağım. Neyse. İnelim. Bu evin 3. katı da var bildiğiniz üzere. Ama ben 3. katını kullanmıyorum. Boş diye hatırlıyorum. Yani daha hiçbir şey yapmadım. Evin bir kısmını değiştirdik. Değiştirdik. Ben değiştirmedim. Ustalar <laughs> yaptı. Göstereyim size.
Kargom falan vardı. Kargom gecikecekmiş. Ben gidip alacağım. Anahtarı hatırlarsanız ki buraya koymuştum. Şimdi burada. Burayı değiştirdim. Bu da çalışmasın. Boşuna şöyle güzel. Burayı değiştirdim. İşte ya değiştirdim derken işte duvar kağıdını falan değiştirdim. Bu köpek size söyledim mi bilmiyorum ama bu köpekle kedi yani işte yakın arkadaş ve gidecekler. Zaten benim bir kedim var bildiğiniz üzere. Yeni Azerbaycan'da almıştık. Sokakta mı bulmuştuk? İşte öyle bir karışık bir şeydi. Bu ikisine ben kısa süreliğine bakıyorum. Bakıyordum. 2 gün sonra gidecekler. Sahipleri hasta mıymış? Komaya mı ne girmiş? Ne koması? Ameliyata girmiş. O yüzden ben de bakıyordum kısa süreliğine. 2 gün sonra gidecekler. Hep uyuyorlar ya. Bunun adı Sütlaç. Bununki de Boncuk. Şaka şaka. Bunun adı Minnoş. Sütlaç ve Minnoş. Gidecekler zaten. Kedimle çok iyi anlaşamıyorlar. Mumlar niye açık ya? Akşam açmıştım. Çorba değil de bir şeyler yapacağım işte. Çorba gibi. Onun için ne lazım bana? Bu lazım. Tamam. Pilav gibi böyle karışık bir şey işte arkadaşlar. Boşaltalım, koyalım. Yağ nerede? Dur. Buraya. Birazcık yağ. Ay düştü. Karıştıracağım. Hayır, karıştırmayacağım. Ben bir kere bu yağıyla saçımı boyamıştım. Çok eskiden bu yağ çok ünlü, ay yağ rengi çok ünlü, zeytinyağı rengi. Saç rengi olarak değil de böyle bu renk çok ünlüydü. Ben de saçımı o renge boyamıştım. Bununla boyamıştım. Tamam. Biraz acı iyi gelir. Tuz.
Bende şey yok mu ya? Tarif kitabı. Ha. Burada var mı acaba tarifi? Yok. Toca boca fark ettim. Eczane yapmamışsın. Eczane yok Toca boca. Ha, şurada mıydı? Nerede? Bu da pilav işte arkadaşlar. Biraz beklerken bahçeyi düzenliyorum. Limonata yerim, kahve de var. Arkadaşlarım geldiğinde burada akşam işte mesela sabahlama videosu gelecek mesela bir ara. Gelir yani. Umuyorum, öyle umuyorum arkadaşlarımla. İşte o zaman mesela burada limonata falan içeriz. Daha önce de arkadaşlarımla burada limonata partisi yapmıştık gece gece. <laughs> Böyle bir sürü limonata içmiştik. İşte ertesi günde hasta olmuştum yine. <laughs> Deli bir şey yapınca hastalanıyor. Ne yapalım? Bir içine bir şey daha koyacaktım ama unuttum. Pasta, makarna yani. Ha, ben bir şey öğrendim. Makarnanın İngilizcesi pastaymış. Aa, burada arkadaşlar buldum. Çabuk kapat şunun altını ya. Şimdi bunun üstüne acı ekleyeceğiz aslında arkadaşlar. Bu tarifi ben buldum ve çok güzel. Tarifi evet ben buldum. Neyse. Böyle bekleyeceğiz biraz. Ne yapalım? Şey ding. Neyse yeter bence artık. Tabak çıkaralım. Biraz daha pişsin o sırada. Ha, şuradaymış tabak. Nerede ya? Bu tabağı arıyorum. Düştü. Neyse. Bunu böyle yapacağız. Mecbur. Sığmadı tabağımıza.
Şimdi yiyelim. Üstüne bir de bitki çayı yaparım. Bir de kahve. Bitki çayı yapayım. Karamel. Ay tarçın. Tarçın normalde ben sevmem ama sokak kedisinin adını Tarçın koyan ben. Neyse. Sıkılıyorum ben ya. 6 gündür evdeyim geldiğimden beri. Bir bugün çıktım, bir de geldiğim gün çıktım. Kargoyu gelmiş mi diye. Kargo şeyine gitmiştim. Bunların önce elle yıkayıp yani üstünden geçip sonra makineye attığımız için arkadaşlar. Şimdi bitki çayı yapayım. Yoksa şundan mı yapsam? Bunu da yapayım. Kaç kiloyum bakayım. Sokakta bir bağırıyor şu an. O sırada bir video editleyecektim, onu yapayım. Bu değildi ya. Şu bilgisayar bir saniye şöyle koyayım. Arkadaşlar burada teşekkürler. Bir gün boyunca kapandık videosu 1000 kişi izlenmiş. Çok teşekkürler. Tamam, bunu da editledim ama paylaşmayacağım. Bu işte mesela hasta olduğumda paylaşmak için video. Şaka şaka, öyle bir şey değil, boş verin. Ay.
Bakın az kalsın gidiyordum. Pijamalarla hem de. Skull Panda. Na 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 na. Pasta demekmiş makarnanın İngilizcesi. Yemeği güzel yapmışım bu arada. Biraz yağı fazla yapmışım. Tuzu falan çok iyi. MasterChef. Of. Ben niye şimdi buraya geldim? Ha, telefonu alacaktım. Neyse yapmayacağım. Sen hastayım biraz, kendimi zorlamayacağım. Bugün inadına elbise giyeyim. Bir şey oldu ya. Neyse. Devam ki. Ne olmuş? Yine bir bak. Tuğçe Boca sağ olsun. Böyle gidiyorum. Oldu mu Tuğçe Boca? Böyle gidiyorum. Rahat. Ay. Burada çocukluk kıyafetlerim var. Kaç tane kargo sipariş ettiğimi hatırlamıyorum. Ne sipariş ettiğimi hiç hatırlamıyorum. Şimdi gidelim. Kapıyı açık bırakacağım. Yani aralıklı. Komşularıma güveniyor muyum? Hayır, o kadar çok güvenmiyorum. Dam dam dam. Merhaba, merhaba. Kargom vardı da adınız Esra. Ha evet. Maalesef getiremedik evde olmadığınız için kodu almamız gerekiyordu. Aradık, açılmadı. Yurt dışındaydım. Tamam. Bir tane sipariş etmişim arkadaşlar. Ne sipariş ettim hiç hatırlamıyorum çünkü bir aydır bekliyorum kargo. Ne kadar karttan yapmış olarak gözüküyordunuz. Ha, doğru, tamam. Özür dileriz, kargoyu veremedik. Sorun bende, sizde de gerek yok. Tamam. Tamamdır.
Biri ağlıyor. Onu fark ettim. Biri ağlıyor. Vay! KPSS. Tap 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 tap. Ne almış? Kıyafet gibi bir şey mi aldım? <laughs> Bu ne ya? Ben bunu Azerbaycan için almıştım arkadaşlar. Azerbaycan'a giderken. Neydi şeye birine verecektim. Kimdi ya? Adını unuttum. Neyse. Toca Boca sağ olsun bana bunu geç verdi. Normalde birine verecektim ben bunu orada hediye. Bir arkadaşıma. Zaten arkadaşımı da görmedim. Neyse o yüzden. Bu nereye layık buluyorum şu an? Banyoda bir yer olabilir mi? Telefonu koyayım. Kufi kafada. <laughs> Neyse. Genelde burada oyun oynuyorum ya da video dinliyorum. O yüzden bir sürü bilgisayar var. Şimdi nereye gidecektim? Ben bir yere gidecektim. Şimdi onu giyeceğim acaba. Hey. Pembe. Ya adama şey dedi ya, ödeme yapılmış olarak gözüküyor. Ben şaşırdım, kim ödedi dedim, sonra aklıma geldi kendi ödediğim. Şimdi biraz enerjik gözükeceğiz. Makyaj yapmaya karar verdim. Ani bir karar. Bronzer gibi bir şey bu arkadaşlar. Çok kapalı. Anlık. Allık. Allık. Allık olması lazım. <laughs> Neyse. İşte bilmiyorum ya. Çok kapalı geldi. Bronzer da olabilir. Üstünde yazmıyor hiçbir şey. Ben bunu allık olarak, allık evet. Allık olarak internetten almıştım. Böyle geldi ama kullanıyorum ya. Bronzer gibi. Güzel. Yine iyi renk veriyor.
Neydi? Pembiş bir pembiş. Kırmızı değil pembiş. <laughs> Orada bilmiyorum siz fark ettiniz mi? Ben kulağımı deldirdim. Azerbaycan'da deldirmiştim. Azerbaycan'da mı deldirmiştim ya? Deldirmiştim ya. Evet, Azerbaycan'da deldirmiş olmam lazım. Ay ben çocukken kulağım delikti. Ya, delikti işte. Deldirmiştim kulağımı. Çok acımıştı. Çok ağlamıştım. Sonra kulak deliğim kapandı. O yüzden yine deldirdim. Hem Azerbaycan'da uygundu. Neyse. Şimdi ne yapacaktım ben? Ha, telefonumu aldım. Susadım ya. Yanlış aldım. Neyse. Ha, şimdi telefon çalacak, alarm. Telefon değil, alarm. Hastaneyimi almayacağım. Koşuya çıkmışım gibi olacak. Dışarıya çıkacağız ama eğlencesine. Hiçbir işim yok şu an aslında dışarıda. Bu kadar yeter. Bir arkadaşım var. Tokatuber. Tokatuber. Onun kanalı çok iyi. Mük. Ben çok seviyorum yani. Aynadan kendimize bakalım. Tamam, güzel. Markete falan giderim herhalde de telefonum amcam zaten hiç kimse aramıyor. Gezmek istiyorum. Yürüyüş yapacağım. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Bir Toca Boca dünyasında turlayacağım. En güzel yere giderim. Buraya film stüdyosu açıldı arkadaşlar. Size söyledim mi bilmiyorum ama çok oldu aslında. Burada gezecek bir yer var mı? Kuaför. Aynen, kuaföre gidecektim. Hem randevu da almıştım.
Tabii biri varsa arkadaşlar. Randevu almıştım. Gideceğim gün Azerbaycan milletiyle denk geldi. Arkadaşlar. Kuaförüm ay neydi? Kuaförüm arıyoruz şu an. Arıyoruz, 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 arıyoruz. Bulduk. Bulduk. Merhaba, merhaba. Saç boyama randevum vardı. Ha canım merhaba. Ödemeyi ne zaman yapacaksın burada? Neyse. Şöyle söyle. <laughs> Ne zaman yapmamı isterseniz yaparım. Tamam o zaman 2 gün sonra yapsana ya. Kart şeyinde bozukluk var. 2 güne yapılır herhalde. İban atarım olmazsa. Tamam tamam. Biliyorsun değil mi IBAN'ımı zaten? Evet evet. Saç boyayacaktık. Tamam. Ben bir üstümü şuna giyeyim de. Vazgeçtim giymeyeceğim. Şöyle yıkayayım canım senin saçını şöyle güzelce. Tarayalım. Biraz kestirecek misin? Ya bilmiyorum. Çok kestir yok ya. Kestirmeyeceğim. Tamam sen bilirsin. Ama bak 5-6 gün sonra gel tekrar, tamam mı? Şey yap. Ucundan biraz keseyim, biraz de şey duruyor. Neydi işte. Biraz biraz uzun biraz kısa. Öyle değişik olmuş. Daha önce kim kesti ki senin saçını yani? Biraz fazla kötü kesmiş. <laughs> Biraz da değil yani fazla. Sen kesmiştin. Ay ne kadar güzel kesmişim ya, değil mi? Aynen evet çok güzel kesmişsin. Şimdi tamam. Bu. Sen şöyle oturursun. <laughs> Hangisini istiyorsun? Şu kapalı kahverengi. Böyle oluyor gördüğün gibi. Bu da böyle oluyor. İlk denediğimizi yapalım. Tamamdır tatlım. Şöyle geçsen saçımı yardım lütfen. Tamam. Şöyle. Ay burası değil. Ha. Ben şey alıp geleyim. Süpürge nerede ya? Bir saniye. Ay bir reklamlar çıktı. Neyse ya. Süpürgeyi bulamıyorum. Ben süpürgeyi ha. Süpürge almayacaktım ben. Ya şimdi boya falan olur. Ne yapacaktın sen ya bununla? Ya şimdi boya olur sileceğim tamam. İlk gösterdiğimiz değil mi?
Çok güzelce yedirdik. Tamamdır. Şimdi siyah deneyeceğiz saçımda. Sen istemeyeceksin biliyorum. Şöyle değişik modeller de var. Aa, bu daha güzelmiş sanki. Canım, bu senin asıl rengine daha çok benziyor bu arada. O zaman biz onu yapalım ya ilk gösterdiğimizde. Tamam. Saçım boya oldu. Aa! Saçım boya oldu. Aa, düzeldi. <laughs> Canım saçım ya. Hasta mısın? Sana ne oldu ya? Ya evet ya. Üşütmüşüm herhalde, bilmiyorum. Ay, üşütmüşüm dediğim çok şükür yarabbim. Ne oldu ki? Normalde diyemiyordum da. Unutuyordum adını. Birdenbire deyince aklıma geliyor işte. Tamam. Şurayı temizleyeyim. Tamam. Canım post cihazı yanında nakit yoksa postla mı ödeyecektin? Şey <laughs> hani neydi? Ay sonu hepsini biriktirip ödüyorum ya. Öyle yapacaktım yine. Ha, tamam. Zaten yine öyle yap çünkü 5-6 gün sonra tekrar gelmen gerekecek. Dediğim gibi biraz kırık kesmişim. Tamam. Saçını bir yıkayalım yine. Şöyle. Ben ay sonu ver, tamam mı? Okey. Okey. Hadi görüşürüz. Goodbye. Goodbye. Arkadaşlar ben hep bu kuaförü ay sonu veriyorum. Çünkü bir ayda ne kadar gideceğim belli olmuyor. Altı falan gidiyorum yani ben. Şimdi nereye gidebiliriz? Şöyle Toca Boca'ya gezelim. Şu otoparka giriş olsa ne kadar güzel olur. Gezdim dolaştım arkadaşlar. Benim uykum geldi. Bugün ikinci uyuşum. Ben uyumaya karar verdim. Gezdik gezdik. Yani gezmedik ama uyuyacağım arkadaşlar.
Dediğim gibi ben uyuyacağım. Ama durun. Saçımı şundan takayım da yastık lampı olmasın. Evet, ben uyuyacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Ben üşüdüm arkadaşlar. Üstümü değişeyim. Normalde bunu çok yani giyen bir insan değilim böyle tarz. Ama ben uyuyorum arkadaşlar. Görüşürüz.